Değerli milletvekilleri ve saygıdeğer halkımız. Şimdi tabii Sayıştay bütçesi görüşülürken komitede konuşulan bir sürü mevzu oldu. Tümü de tutanaklarda vardır. Ben bugün komitede konuşulanların ötesinde birazcık Sayıştay Başkanlığı'nın önemine ve bu ülkede sürekli neredeyse her gün bir yenisine rastladığımız yolsuzluk, usulsüzlük ve kamu kaynaklarını tüketme ya da çarçur etme, yani yönetim kadrolarının, yani sizlerin, yani hükümet kadrolarının yaptığı yanlışlıklar ve hatalar ve suistimalleri önlemedeki rolü üstüne konuşmak isterim.
Hocam
Tabii birazcık bilgi vermekte fayda var. E, Sayıştaylık kavramı e, çok eski bir kavram aslında. Ta Osmanlı döneminde bile Lala Mustafa Paşa Kıbrıs'ta mali işlere bakmak üzere bir defter eminliği, defter eminliği,
Sayın milletvekillerimiz.
evet bir defter eminliği e, atamış, kurmuş ve bunun da başına Mehmet Bey'i baş muhasip olarak getirmiş. Daha sonra bildiğiniz gibi e, Tanzimat dönemi yaşanır ve bin sekiz yüz altmış beş yılında da devlet harcamalarını denetlemek amacıyla Tanzimat döneminde Divan-ı Muhasebat diye bir kurum kurulmuş. Tarih dersi veririm ha, yani isterseniz birazcık konsantre olun da fena değil bu. Kendi tarihimizle ilgili, Sayıştay tarihimizle ilgili bilgileri öğrenmek. Ardından İngiltere'ye, Birleşik Krallığa devredilince, kiralanınca ada, bu sefer İngiliz yönetimi, yani buradaki sömürge idaresi bir baş murakip atamış. Yolsuzluğu, e, yolsuzlukları önlemek ve e, de, kamu kaynaklarını kontrol etmek adına ve e, bu aynı zamanda sömürge idaresinin yürütme ve yasama konseylerinin de üyesiymiş. Yani tabii e, Birleşik Krallığın buradaki sömürge yönetiminde çok fazla bir demokratik e, durum yoktu. Sonra ne oldu? bin dokuz yüz altmış yılında kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nde de Baş Murakip adıyla bir Sayıştay Başkanlığı ihdas edildi ve dikkat buyurun, bu göreve de e, Ersin Tatar'ın babası Rüstem Bey, Rüstem Tatar getirilmişti. Yani bizim de kuru, eşit ortağı olduğumuz, siyasi eşit ortağı olduğumuz Kıbrıs Cumhuriyeti'nde e, Sayıştay Başkanlığı görevi bir Kıbrıslı Türk tarafından üstlenilmişti. altmış üçte son, sonra tabii ki bu e, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin e, dağılması ve Kıbrıslı Türklerle Rumların yollarına ayrı devam etmesinden sonra e, oradaki görevine devam etmemiş. Bildiğiniz gibi Kıbrıslı Türkler aslında kaçtı ya da kovuldu denir. Bugünkü konumuz değil ama aslında Kıbrıslı Türkler tek bir makam da olsa Kıbrıs Cumhuriyeti'nin parçası olmaya devam ettiler. O da neydi? Cumhurbaşkanlığı muavinliğiydi. bin dokuz yüz altmış üçten yetmiş beşe kadar, yetmiş üçe kadar on yıl rahmetli Doktor Küçük Cumhurbaşkanı muavini olarak görevine devam etmişti. yetmiş üçte de bildiğiniz gibi e, Rauf Denktaş, rahmetli Denktaş bu göreve gelmişti. Ta ki Kıbrıs Türk Federe Devleti kurulana kadar. Yani dolayısıyla tarihi okurken Kıbrıslı Türkler kovuldu ya da kaçtı, iki tarafın farklı argümanı var. Aslında bir makamıyla da olsa Kıbrıs Cumhuriyeti'ne Kıbrıs Türk toplumu bir şekilde e, tutunmuştu. Bunu söyle, söyleme ihtiyacı hissettim çünkü tarihi yerli yerine oturtmak gerekir. Tabii ki tarihçi değilim ama e, tarihe bir de bu açıdan bakmak gerekir. İşte yetmiş dörtten sonra kurulan e, Kıbrıs Türk Federe Devleti e, Anayasası'nda da yetmiş beş Anayasası'nda da bir yüksek denetleme kurumu e, kurulması için düzenlemeler yapıldı ve bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Sayıştay Yasası yürürlüğe girdi. Yani bin dokuz yüz yetmiş sekizden beridir görev ifaden bir e, kurum durumunda Sayıştay Başkanlığı. seksen beş Anayasası'nda da aynen korundu e, Sayıştay Başkanlığı seksen üçte e, çıkan anayasa, e, seksen beşte kabul edilen K K T C Anayasası'yla. Bugüne kadar görev yapan isimler ilk başta e, Osman İsmail Uğurhan oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bu göreve geldi. Ardından bin dokuz yüz seksen beş tarihinde e, Nail Atalay bu göreve geldi. Nurlar içinde uyusunlar. Ve bin dokuz yüz doksan yedide Soner Vehbi, iki bin yedi yılında İsmet Hakim bu görevi, yani Sayıştay Başkanlığı'nı üstlendi. iki bin on Kasım'ından bu yana da Sayın Osman Korahan bu görevle e, yaklaşık on üç yıldır bu görevi ifa ediyor. İki e, Sayıştay üyesiyle e, ve denetçilerle ve diğer personelle birlikte. Şimdi ben buradan bütün Sayıştay e, çalışanlarına e, toplum adına teşekkür etmek isterim ve geçen gün gerek polis gerek savcılık için söylediğimi buradan da tekrarlamak isterim. E, Sayıştay yasasındaki bütün yetkilerinizi ne olur kullanın. Çünkü memlekette bir Usulsüzlük, yolsuzluk furyası vardır ve kamu kaynakları çarçur edilmemelidir. Bu konuda Sayıştay'ın daha etkin olmasını ben dilerim. Şimdi bunu söyledikten sonra ve eski başkanları da tarihçesiyle birlikte Sayıştay'ı anlattıktan sonra bir noktaya dikkatinizi çekmek isterim. Bu yılın içinde Sayıştay Başkanı'nın görev süresi, daha doğrusu yaş haddi altmıştan altmış beşe çıkarıldı. Şimdi bu yapılırken Yüksek Mahkeme ve savcılık makamıyla eşgüdüm içinde olması gibi bir mantık ortaya konuldu. Bu mantığa bir itirazım yoktur. Fakat bilmemiz gereken bir, bir şey vardır. Dünyanın pek çok ülkesinde Sayıştay başkanlarının görev süreleri kısıtlıdır. Görev süreleri, yaş, yaş haddi demiyorum, görev süreleri kısıtlıdır. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'nde Sayıştay Başkanı'nın seçimi on üçüncü madde Sayıştay Yasası Türkiye'de ne diyor biliyor musunuz? Görev süresiyle ilgili Sayıştay Başkanı'nın görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki kez Sayıştay Başkanı seçilebilir. İki dönemle, yani toplamda on yılla sınırlıyor. Avrupa Birliği'nin de bir Sayıştay'ı vardır. Avrupa Birliği'nde de Sayıştay Başkanlığı'nın görev süresi altı yılla sınırlıdır değerli milletvekilleri. Ve e, her üye ülke, üye ülkeden de bir Sayıştay üyesi vardır. yirmi yedidir şu anda. yirmi yedi kişiden oluşan bir Sayıştay heyeti vardır. Aynı şey İngiltere'de de. İngiltere'de de yanılmıyorsam, tekrar bakmadım bugünlerde ama geçmişte araştırmıştım. Yanılmıyorsam beş yıllığına e, ve iki dönem e, olarak kısıtlanmıştır. Dolayısıyla burada ben Osman Korahan'ın kişiliğiyle ilgili bir şey söylemiyorum ama e, bu böylesine önemli bir makamda dünyada bu denet, e, bu, bu sınırlamalar, e, görev süresiyle ilgili sınırlamalar yapılmışsa bir mantığı vardır. Oraları uzun süre, çok uzun süre görev ifa edilecek, aynı kişiler tarafından e, görevin ifa edileceği yerler olmamalıdır. Şimdi bunu söyledikten sonra e, ben geçen gün buradan e, çağrı yapmıştım. Ardından telefon açarak Sayıştay Başkanlığı'na ihbarda da bulundum. Sayın Erhan Arıklı da buradadır. E, ve kendisi de basına verdiği demeçte, çünkü geçen gün bana burada cevap vermemişti. E, basına verdiği demeçte iki bin yirmi üç yılı içinde toplanmayan Cezaların e, toplam rakam konusunda belki tartışmalıdır ama o yüz seksen milyonu da nasıl bulduğumu kendisi de biliyor. E, polisin yıllık verilerine göre sabit radarların, ki bu sabit radarların bütün geliri değerli bakan arkadaşlar özellikle bilesiniz, belediyelere gider diye zannedenler vardı e, arkadaşlar arasında. Hayır. Sadece maliyenin kasasına gider. Bu toplanan e, sabit radarların gelirlerinin bir kısmı sadece trafik parkına e, neşredilmiştir. Onun dışında tümü kamu e, maliyesine kaydedilir. yüz seksen milyonun hesabı da çok basittir. Çünkü yıllık ortalama sabit radarların yazdığı e, ceza sayısı yüz bin civarıdır. doksan olur, yüz beş olur, yüz on olur. Ortalama yüz bindir. Ve minimum ceza bin sekiz yüz Türk lirasıdır. Niçin? Çünkü asgari ücretin yüzde onudur. Asgari ücret daha düşüktü altı ay evvel. Ee, okey. Ben de ortalama yüz elli yüz seksen milyonluk bir kayıp olduğunu ve bunun kamu e, bütçesinden bütçesine girecek olan bu kaynaktan mahrum kaldığımızı ve bu kaynakla ciddi yatırımlar yapılabileceğini söylüyorum. Ha şunu da söyleyeyim tekrardan. E, tümü toplanamıyordu. Yani ihalesi yapılmış olsaydı bile geçmiş yıllarda da yüzde ellisi yüzde altmışı ancak toplanabiliyordu. Neden? Çünkü doğru düzgün bir adres sistemi yok devletin. Ee, ve işte Sami Özuslu'ya ceza kesildiyse ilgili e, şirket, yani kuryelik yapan, posta dağıtım yapan şirket Sami'yi e, başka adreste aradığı için ve tebliğ konusunda da ıslak imza şartı arandığı için, elden e, tebligat şartı arandığı için yasal olarak bu tebligat olamıyor ve düşük e, tahsilat yapılıyordu. Bu amaçla da geçen gün de önerdim. Belki elektronik e, tebligatın da yasallaşması gibi bir hedef konulabilir. Bu konuyu da e, bir öneri olarak önümüze alalım ve konuşalım. Tabii e, gerek T N T şirketiyle yapılan anlaşmalar ve bu anlaşmalarla ilgili açılmış davalar söz konusudur. Gerek e, Kıb-Tek'le ilgili geçmişte yayınlanmış Sayıştay raporları orada duruyor. Buradan savcılığa ve polise de gereğini yapınız çağrısı yapmak isterim. Çünkü Sayıştay'ın aslında ortaya çıkardığı bir sürü e, rapor meclis komitesine de gelen ve bazıları savcılığa da e, iletilen bu raporların aslında sonuçlandırılmasıdır asıl olan. Yani Sayıştay'ın bulgularının üzerine gidilmesi ve eğer Yolsuzluk, usulsüzlük yapılmışsa bunun hesabının sorulmasıdır Sayıştay'ı Sayıştay yapacak ve gücüne güç katacak unsur. O yüzden Sayıştay rapor yazar e, ama sonu gelmez algısını hep birlikte ortadan kaldırmamız gerekir. Eğer denetimden korkmuyorsanız Sayın Bakanlar, eğer denetlenmekten korkmuyorsanız. O yüzden e, şeffaf toplumun ve kamu kaynaklarının korunmasının önemli bir bacağı olan Sayıştay'la ilgili e, Sayıştay'ın gerek e, zaten oy birliğiyle geçti bütçesi, bütün e, eksikliklerini gidermemiz ve de daha güçlü bir Sayıştay e, ortaya çıkarmamız gerekir. Ben bu kadarla bırakıyorum. Hepinize saygılar sunarım.